Müzik sarmadı mı Olivia? Bence şarkı listesi harika. Sen beğendin demek Claire. Ama ben sıkıntıdan patladım. Hey, oradaki şey de ne? Çarka benziyor. Hey Claire, şuna bak. Acaba çevirsek mi? İlk ben başlıyorum. Hadi bakalım. Sanırım bu kalemle yapılan bir meydan okuma. Buraya çizdiğim şeyi çizebilir misin? Sanki yayılmış bir M gibi. Bu bayağı ilginç. Ne? Bunu hissettiğinden emin misin? Bakalım bunu anlayabilecek misin? Evet, bunu tam anladım. Sanki Olivia, Claire'in çizdiği her çizginin baş aşağı halini çiziyor gibi. Sen orada ne çiziyorsun? Senin beynin ne yapıyor ya? Ay pardon. Bakalım bunu hissedebilecek misin? Hissediyor musun? Hey, bu en iyi anladın. Karşılaştıralım mı? Vay canına. Sanki Picasso köpeğinin resmini yapmış gibi. Yemin ederim hiçbirini hissetmedim. Aa, kağıdın bu kadar ince olduğunu fark etmemiştim. Ay, bana mı öyle geliyor yoksa burası biraz serin mi? Al işte, her şey yolunda. Açayım mı? Buyur. Gazlı kalem mi? Oo. Aç aç. Oo, bu bayağı sağlam bir şey. Hayır, çok daha iyi bir fikrim var. Hey, baksana. Tavşanı kim içeri almış? Aa, bunu nasıl yapıyorsun? Kurda dikkat et ufaklık. Aa! Ve şimdi özel gösterimiz. Oh, bu harika. Çok yeteneklisin. Woohoo! Hey, bir dakika. Ben sadece ellerimle konuşurum. Ama bir dakika, daha da iyi bir fikrim var. Şimdi gözlerimi ayarladığıma göre gölge kuklamı kağıda dökebilirim. Tek yapmam gereken boşlukları doldurmak. Bunun ne olduğunu çıkarabildin mi? İnsanoğlunun en iyi arkadaşı tabii ki.
Şimdi bu köpeciğin tek eksiği biraz renk. Aa, bugüne kadarki en iyi çalışmam. Hiç durmayacaksın değil mi? Pili mi bitti? Şuna bak, gölge oyunundan esinlendim. Daha iyice, niye benim aklıma gelmedi ki? Bunu seveceksin. Ne sevimli değil mi? Bu o tavşan. Peki. Bu ufaklığa da ilham verdi. Birkaç parmak daha. Bunu alsana. Teşekkürler. Of, yine mi? En azından atıştırmalıklarım var. Güzel. Çizeceğimiz ilk şey neymiş? Miau. Kedileri çok severiz. En tatlı hayvanlar. İyi. Kızlar, resim yapıyoruz, unuttunuz mu? Benimkini tekir mi yapsam acaba? Sabit dur, tamam mı minik şey? Böyle olur mu ki? İşte şimdi oldu. Oranların düzgün olmasını istiyorum. Hala tam olmadı. Bu işe yarayabilir. Bir parça tüye ihtiyacım var. Neyse ki gözlük takıyorum. Hesaplamalarıma bir bakayım. Evet, tam da düşündüğüm gibi. Ene ne yapıyor öyle? Sonuçlar çıktı. En başından beri düşündüğüm gibi. Ah, bu kadar bilim yeter. Sanat yapma vakti. Süre bitti mi? Neler yaptığınızı gösterin kızlar. Çekinmeyin. Çok güzel Madison.
Could you please?
Harika olmuş. Nasıl yapıldığını göstereyim.
You don't see that every day.
C-A-T yazarak başlıyoruz. Sonra da harfleri birleştiriyoruz. Renkli detaylar da ekleyebilirsin. O minik yüzünü unutma. Çizgiler de güzel durur. Biraz benziyorlar sanki, değil mi? Wow, Bella'ya bak nasıl da konsantre olmuş. Bunun gibi bir çizim yaparken iyice konsantre olmanız ve her türlü detayı incelemeniz gerekiyor. Evet, bu resim tam buzdolabına asılmalık oluyor.
Hatta çerçeveletilebilir bile. Yani benim bunu yapabilmem için üstünden kopya kağıdıyla geçmem gerekirdi. Yani o kadar güzel olmuş işte. Ama bir daha düşündüm de belki bu resim bir deneme olabilir. Evet, şimdilik şuraya bırakayım. Hayır Bella, boyaların. Of, bunun olacağını biliyordum. Hadi, hadi kuru kuru. Acaba bu pipeti kullanabilir miyim? Belki üflersem kurur. Hey, şu şahane çizgilere de bak. Ne kadar havalılar. Gerçekten de öyleler. Yalnızca bana mı öyle geliyor yoksa gerçekten şahane bir ağaç mı çizdim ben? Belki de şu kulak pamuklarıyla çiçek yapabilirim. Ağaçların dallarına doğal gözüken çiçekler yapmak için kulak pamuğu kullanabilirsiniz. Ama uyarmadın deme, bunu yapmak birkaç dakika sürebilir. O yüzden sabırlı ol. Böylesine basit hareketlerle böylesine şahane şeyler çizilebildiğini kim bilirdi ki? Bu çok güzel Bella. Ah, artık buna ihtiyacım yok. Ben mükemmel miyim neyim? Sıradaki bir Rubik küpü. Bu biraz zor olacak. Bir cetvel ve bir kurşun kalem. Buldum. Cetvel yardımıyla bir sürü düz çizgi çizebilirim. Açıları sayesinde 3 boyutlu görünüyor. Nick ne yapıyor? Nasıl bu kadar havalı görünmesini sağlıyor? Kağıdımı çevirsem. Bu ondan biraz daha karmaşık. Doğru gölgelemeyle resme hareket katıyoruz. Bak, kurşun kalem harika bir kontrast yarattı. Neredeyse bitti. Şimdi biraz daha hafif gölgeleme yapalım. Neredeyse görünmüyor. Gölge resmi iyice ortaya çıkaracak. Evet. Bunu nasıl yapıyor ya? Neredeyse sayfadan fırlayacak. Oo, çok havalı. Oynamaya hazır mısın? İşte. Geliyor. Ben de denemek istiyorum. Bakın. Bu da ne? Hareket ediyor. Vay canına. Çok güzel oldu Nick. Ah, sanki üstüme geliyorlar gibi. Biraz daha yaklaşayım. Bakın. Kalktı gidiyor. Ha! Şu uçuşan renklere bakın. Hala başınız dönmedi mi? Bir kez daha döndüreyim. Ve bitti. Ah, hayır. Ne? Yüzümde mi? Sanki soyut makyaj gibi olmuş. Hiç böyle bir şey görmemiştim. Ah.